Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Birbirinden lezzetli tarifleri sizler için yapmaya devam ediyorum kanalımda. Sizler de yapmış olduğum tarifleri beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Paylaşmış olduğum videolarımı beğenerek güzel yorumlarınızı da benden esirgemezseniz çok sevinirim. Bugün sizlere lezzetli bir tatlı yapacağım. Öncelikle kekini yaparak başlıyoruz. Keki için gerekli olan malzemelerimiz 2 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 1 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu ve de 1 paket vanilya olacak. Öncelikle kekimizi yapalım ve diğer aşamalarda da yine malzemelerini aktararak sizlere devam edelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine yumurtalarımızı alıyoruz. Ve içerisine 1 çay bardağı şekeri de ilave ederek güzelce çırpıyoruz. Ve 1 çay bardağı sütümüzü, 2 yemek kaşığı kakaomuzu, 1 su bardağı unumuzu da alarak tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra kabartma tozu ve vanilyamızı da içerisine ekliyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizi güzelce çırptık, hazırladık. 26 santimlik kelepçelik kek kalıbımızın içerisine kekimizi güzelce döküyoruz. Yağlı kağıt serdik tabii ki tabanına. Ve önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar kekimizi pişiriyoruz ve diğer aşamaları yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizi fırından çıkardık ve soğuması için bir kenara bıraktık. Soğuduktan sonra üzerine bir bardak sütümüzü dökeceğiz ve kekimizi ıslayacağız. Biz de bu arada krem şantisini yapalım. 1,5 çay bardağı sütü karıştırma kabımızın içerisine aldık. İçerisine bir paket krem şantimizi döküyoruz. Ve de 2 su bardağı Hindistan cevizimiz olacak. Bunun bir tanesi bir paketi 1 su bardağı geliyor. O yüzden 2 paket Hindistan cevizi koyacağım. Ve bir mikser yardımıyla yaklaşık olarak 3 dakika boyunca krem şantimizi de çırpıyorum, hazırlıyorum ve biraz buzdolabında bekletiyorum. Kekimiz ıslanıp bekleyene kadar krem şantimiz de hazır bir şekilde bekliyor. Evet arkadaşlar, pişip soğuyan kekimizin üzerine 1 su bardağı sütümüzü güzelce gezdiriyoruz.
Ve kekimiz sütünü çekerken biz de bu arada tatlımızın üzerine kullanacağımız ganajımızı hazırlayalım. Bir paket kremamızı cezvemizin içerisine alalım. Ve kremamızı ısıtalım. Daha sonra ısınan kremamızın içerisine 2 paket çikolatamızı koyacağız. Şimdi ısıtıp getiriyorum. Ve ısıtmış olduğumuz kremamızın içerisine 2 paket çikolatamızı attık ve güzelce karıştırarak eritiyoruz. Daha sonra soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra en son üzerine ganajımızı dökeceğiz. Şimdi bunu güzelce karıştıralım ve sonrasında soğumaya bırakalım. Biz de o arada bu soğurken kekimizin üzerine krem şantili karışımımızı dökelim. Ve soğuyan kekimizin üzerine krem şantili karışımımızı dökelim. Sizler dilerseniz bunu hazırlarken içerisine birkaç yemek kaşığı da pudra şekeri koyabilirsiniz. Daha tatlı olmasını isterseniz. Ama ben gerek görmedim. Çok fazla tatlı olmasını istemediğim için. Çok tatlı sevenler ekleyebilirler. Hindistan cevizli gerçekten çok lezzetli oluyor. Daha önce denemeyenler varsa mutlaka denemenizi sizlere tavsiye ederim. Ve şimdi dikkatli bir şekilde kekimizin üzerine krem şantisini sürüyoruz. Ve şimdi güzelce sütle ıslatmış olduğumuz kekimizin üzerine krem şantili karışımını döktük ve üzerine eritip soğutmuş olduğumuz ganajımız var. Ganajımızı güzelce döküyoruz. Şimdi pastamı dolaba kaldırıyorum ve 3-4 saat boyunca buzdolabında beklettikten sonra son halini yine sizlerle paylaşacağım birazdan. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Kalıbından çıkardım. Ben çok fazla buzdolabında bekletemedim zamanım olmadığı için. O yüzden çok fazla donmadı. Sizler buzdolabında daha uzun süre bekletirseniz daha güzel, daha sağlam çıkacaktır kalıbından. Şimdi üzerine beyaz çikolatayla süslemek istiyorum. Bu aşamayı isteyenler yapabilir, isteyenler yapmayabilir. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı.
Ve pastamız hazır. Dilerseniz üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Ve bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve lezzetle kalın.